Doktorlar da diyor ki ortaokuluna gidiyor ama gidemiyorum ona.
Ne diyorlar?
Bir şey demiyorlardı, ben gidemiyorum bu yaralardan.
on iki yaşındaki cilt hastası Elif Sultan Karabayır'ın tek isteği okula gidebilmek. Ancak vücudundaki yaralar buna izin vermiyor.
Oo. Hadi bakalım. Bunları da.
Zira güneşe çıktığında ya da gün ışığına maruz kaldığında cildini yaralar sarıyor.
Sen merak etme. Ben şimdi bu telefonları da Mali amca da ilgilenecek. Tamam mı güzel?
İyileşmiyor, çaresiz bir hastalıkta.
Çaresi olur mu? Dur bakalım.
Çaresiz.
Dur bakalım neymiş?
Gül Hanım'ın da haberi var.
Elif. Sen üzülme, dur bakalım. Çare buluruz.
Çok üzülüyor, okula da gidemiyor.
<laughs> Ya yok.
Eskişehir'de yaşayan Elif'in son umudu Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı oldu. Bakan Avcı, şeker fabrikasının açılışı için kente gitmişti.
Depolarından bir tanesi de Nemrut'taki
Protokolde otururken yanına bir kız çocuğu yaklaştı, ağlıyordu.
Doktorlar da diyor ki ortaokuluna gidiyor ama gidemiyorum ona.
Ne diyorlar?
Bir şey demiyorlardı, ben gidemiyorum bu yaralardan.
Bakan Avcı Elif'le konuşurken annesi girdi araya. Çaresiziz dedi.
Bir bakalım ne yapılabilir? Hı? Öyle çaresiz falan diye kendinize hemen şey etmeyin. Bir çaresi bulunur inşallah.
Milli Eğitim Bakanı Eskişehir Valisi Güngör Azim Tuna'ya talimat, Elif'e de yardım sözü verdi.
Sen merak etme Elif. Tamam mı? Hadi bak.
Ağlayan kıza bir de çiçeklerle hediyeler uzattı.
Hadi bakalım. Oo.
Elif'in yüzü gülüyordu.
Sen merak etme. Ben şimdi bu telefonları da Mali amca da ilgilenecek. Tamam mı güzel kızım?
Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Sen öyle üzülme. Ha?
Okula gitmeyi çok istiyorum ama gidemiyorum.
Gideceksin inşallah. Gideceksin, sen merak etme. Gideceksin, ben araştıracağım onu. Tamam mı?
Elif Sultan Karabayır'ın on beş günlükken yakalandığı bu cilt hastalığına tıpta henüz teşhis konulamadı.
Okula gitmek istedim, gidemiyorum okula, onu istedim.
Hiç başlamadın mı okula?
Başladım, bir, bir gün gitsem üç gün evde yatıyorum, gidemiyorum. Yaralarımdan dolayı.
Elif'in güneşten etkilenmeden dışarıya çıkabilmesi için özel giysiler gerekiyor.
Hadi bakalım. Oo. Bunları da.
Odun pazarında asgari ücretle çalışan baba Osman Karabayır'ın dört yüz lira tutarındaki bu kıyafetleri karşılayacak maddi gücü yok.
Sen merak etme. Ben şimdi bu telefonları da Mali amca da ilgilenecek. Tamam mı güzel kızım? Sen öyle üzülme.
Bu şekilde hastalarda boğazda daralma olmuş. Yemek yerken burada kalıyor. Zorlanıyor mesela. Her üç ayda bir Ankara tıp açıyor bunu. Sonra İngiltere'den bu özel giysiler geldi çocuğa. Sağ olsun hayırseverin biri alıverdi. Bir daha da gücümüz yetmedi yani bizim.
Karabayır çiftinin tek isteği kızlarının sağlığına kavuşup okula gidebilmesi.